Dolayısıyla bir yönetim değil de bir kriz çıkararak aslında vekalet savaşları devam ediyor ya. Bu Akrep yeni ayı da işte bu hem plütonik de bir etki var aslında ortada. Bu vekalet savaşlarını bu sefer şey olarak düşündüm ben öngörü haritalarını incelerken.
Evet, evet.
Uranüs'ün boğa olmasıyla beraber enerji, su, boğazlar, köprüler, burada da bir vekalet savaşı devam edip o Jüpiter Aslan zaten hani e, altının ana göstergesi güneş olduğu için devletler ekonomik kriz dönemlerinde bilinçli şekilde bir dış gerilim yaratıyorlar.
Evet. Tabii. Da-
Ama olan bize oluyor, halk kitlesine oluyor.
Tabii canım. Her zaman. Her zaman.
Bize. <laughs> Ama burada bir çözüm yok yani.
Keşke.
Uzun vadede devletlerin aldıkları borç aslında millete yani halka zarar veriyor. Biz bunu Uranüs Boğa'da tekrar yaşayacağız gibi anladım söylediklerinizden. Sözünüzü de kestim, özür dilerim ama hocam.
Aynen. Yo, hayır hayır. Ee, güzel bir giriş oldu. E bir de biliyorsunuz bu e, kış aylarında e, faturalar da yükselir ya, biz daha bir söyleniriz doğal olarak, yani ısınmak zorundayız. E, bir de tabii ki o da ekstra bir yük e, bize. Yani hepsini bir araya topladığımızda evet, yani şu an ekonomik anlamda e, daha dikkatli olunması gereken bir süreçteyiz. Artık daha nasıl dikkatli olunacaksa ben o, o kısmını bilmiyorum. Yani o kısmıyla ilgili e, benim de herhangi bir <laughs> yani evet, aynı gemideyiz yani, anlatabiliyor muyum?
Yanıt yok. <laughs>
Aynı gemide.
Evet.